Herkese yeniden günaydın. Bugün Leiden'e gidiyoruz. Bot turu yapacağız. O zaman gün başlasın. Şimdi indik. Önce marketten bir şeyler alalım dedik. Market alışverişimizi yapacağız. Sonra tekneye doğru gideceğiz. Leiden'e girdik. İlk gördüğümüz yerde bu yel değirmeni. Bu yel değirmenine girilebiliyormuş. Müze kartı geçerli sanıyorum. Şöyle bir soframız var. Ne kadar ödedik markete?
Toplam 48 mi 50 mi öyle bir şey var.
Evet. Evet. Ama bayağı yemeklik yani. Yüzen evleri görüyorsunuz. Hollanda'da bunlar yaygın görülebilen evler. Hemen arkasındaki de Saint Joseph Kilisesi'ymiş. Tekne turumuzu bitirdik. Şimdi tekneden indik. Az önce tekneyle giderken bir pazar yeri gördük. Bugün cumartesi olduğu için bir pazar yeri kuruluyormuş. Oraya doğru gideceğiz. Eğer toplanmadıysa orayı bir gezeceğiz. Belki bir şeyler de yeriz. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Hollanda'nın sokak lezzetleri içerisinde geçen Kibbeling'i deneyeceğiz.
Balığımızı yedik. Artık midemiz son raddesindeydi. Ama tabii stroopwafel da yeriz dedik. Şimdi de gidip onu yiyeceğiz. Tam gaz yemeye devam ediyoruz. Şimdi geldik. Buradan alacağız. Çok güzel. Biraz tatlı ama güzel. Beğendim. Devam edelim.